Evet, işte kendi yetiştirmemiz, yani yavrudan yetiştirmemiz köy tavuğu dediğimiz işte köy ördeği bu. Şimdi size bunu içini falan temizlerken ve etinin ne kadar şey olduğunu göstereceğim. Yani bir dana eti gibi kırmızı. Çünkü e, hiçbir katkı maddesi bulunmayan organik, doğal, köyde yetişme. Kendi yavrudan sekiz aylık şu anda bunlar. Artık zamanı diye birkaç tanesini şey yapıyoruz. Size de bunu şimdi göstereceğim. Video olarak. İçini temizlerken işte etinin kırmızılığını, bildiğiniz doğal kırmızı et. Görüyorsunuz. Zaten dışı yağlandı. Kışın yağlanıyor böyle bunlar. Kışın yağlanıyorlar. Evet. Şimdi birazdan parçalanmış halinde kırmızı et olarak da size göstereceğim. Yani hiçbir katkı maddesi yoktur. Kesinlikle. İşte bu e, hazır tavuklar için çoğu doktorlar söylüyor zaten e, yenmemesi gerektiğini. Ama bu doğal, köyde yetişmiş, otla, her şey doğal yani. Biraz sonra parçalanmış halde de göstereceğim size.